Proje esaslı TEYDEB destekleri. TEYDEB, ülkemizdeki AR-GE yeteneğinin gelişmesi, yenilikçiliğin ve rekabet gücünün artması için proje esaslı AR-GE faaliyetlerine çeşitli destekler vermektedir. Proje başvurularından beklenenler şu şekilde özetlenebilir. Yeni bir ürün geliştirilmesi veya mevcut bir ürünün iyileştirilmesi, yeni üretim teknolojilerinin veya süreçlerin geliştirilmesi ya da mevcut olanların iyileştirilmesi. AR-GE projeleri rutin çalışmalar olmadığından öngörüldüğü şekilde sonuçlanmayabilir. Bu nedenle kuruluşlar AR-GE çalışmalarına kaynak ayırmayı riskli bulmaktadır. TEYDEB, AR-GE projelerini destekleyerek risklere ortak olmaktadır.